Peki. Şimdi biraz bireysel performanslardan yine devam edecek olursak özellikle e, pozitifleri zaten söyledik iki gün boyunca ama e, kazanılan maçlarda dahi belki biraz aksayan noktaları da e, vurgulamak ve belki onun üzerine biraz konuşmakta da fayda var. Zira sonuç geldikçe e, bazı şeyler görünmüyor belki ya da e, görülmek de istenmiyor olabilir haklı olarak ama e, bazı aksayan noktaları da vurgulamak lazım. Örneğin savunmada işte Çağlar'dan beklediğini alabildi mi veya işte kanatta Saint-Maximin ne kadar Mourinho'nun istediği profilde bir oyuncu olarak kendini gösterdi. E, keza e, Fred ve Szymański noktasında tartışmalar hala devam ediyor. Fred her ne kadar bir e, gol atmış olsa da e, oyunun genelinde acaba e, ne kadar e, katkı sağlıyor? Geçen sezonlarını aratıyor mu noktasında? Bunları soracağım ama Fred'le ilgili bir haber var. Onu bir arkadaşlarımızdan rica edelim. E, ilginç bir istatistik aslında. yedi golü var e, Fenerbahçe'de ve e, bu gollerin altısı Karadeniz'de atılmış goller değerli izleyenler. Haberimizi bir izleyelim, sonra devam edelim. Evet, şimdi Fred konusu biraz tartışmalı. Taraftarların da ben biraz sosyal medyadan baktığım kadarıyla ikiye bölündüğünü görüyorum. Ee, sizin düşüncenizi de merak ediyorum açıkçası Fred'le ilgili. Şimdi Trabzonspor maçında yine golünü attı. Ama geçen sezonki görüntüsünden acaba Mourinho sistemi nedeniyle mi biraz uzaklaştı yoksa e, farklı bir e, formsuzluk mu demek lazım buna?
Şimdi ben Fred'in bu haberini görünce aklıma Fenerbahçe'de eskilerden bir oyuncu aklıma geldi. O da Cristian Baroni.
Hmm.
Baroni de her Trabzon maçında neredeyse golle buluşuyordu. Fred'de de bir şekilde aynı bir benzerlik görüyorum.
Benzerlik var.
Fred özelinde konuşacak olursak bu sene ilk iki maçında sakat olduğundan oynayamadı. Hı hı. Ritim tutması biraz zaman aldı. Ve sizin de dediğiniz gibi Jose Mourinho'nun oyun felsefesinde de öyle çok fazla oyuncular içinde bir açıklık yok. Yani çünkü bir pozisyon oyunu oynatıyor ve o pozisyonun tüm gerekliliklerini oyunculardan tamamen istiyor. Fred'in bence Trabzon maçında bu golü atmasının en büyük sebebi de hırslı. Fred çok hırslı bir oyuncu ve bu tür büyük maçlara da çok özel olarak hazırlanıyor. Saha içinde kendisine ne görev verilirse verilsin zaman zaman o görev yerinde terk edip bu sezon biraz daha geride tutuluyor. Çünkü diğer sezona baktığınızda daha önde görebilirdiniz Fred'i. Ceza sahası koşularının çok daha fazla olduğunu görürdünüz. Bu sene onu göremiyoruz. Ama kendisi çok hırslı bir oyuncu. Zaman zaman görev yerinde bırakarak gol bulmaya gidiyor. Çünkü gole çok yatkın bir ayağı var. Daha önceki maçlarda çok fazla gol atabildi Trabzonspor'a. Bu nedenle bu şekilde Fred'i bu şekilde açıklayabiliriz.
Az önce de söylediğim gibi birkaç farklı oyuncu, işte Çağlar mesela Jose Mourinho'nun ısrarla kadrosunda görmek istediği bir oyuncuydu. Ee, onunla ilgili çok ısrarlı bir şekilde kadroda da aslında tuttu Çağlar'ı. E, ama Becao Djiku ikilisinin e, uyumu şüphesiz ki bambaşka Fenerbahçe'de. E, ve Çağlar tercihi, Mert tercihi, e, işte Maximin tercihi gibi biraz daha böyle kendi istediği oyunculara e, Odaklanan bir yapısı da var açıkçası Mourinho'nun. Ee, özellikle Maximin ve Çağlar'la ilgili de görüşünüzü merak ediyorum.
Maximin'le ilgili şöyle bir düşüncem var. Maximin acaba oyunların ikinci devresinde altmıştan sonra daha yorgun takımlara karşı daha diri bir Maximin'i görsek daha fazla fayda alır mıyız diye düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü zaman zaman Maximin sahada çok önemli işler yapıyor. O attığı çalımlarla rakibinin dengesini bozuyor, gol yapabiliyor, asist yapabiliyor.
Hı hı.
Ama zaman zaman da yani üç oyuncu geçiyor sonra bir de kendisine çalım atıyor. Hani böyle de bir riski var Maximin'in. Ee, Dzeko örneğine dönelim. Dzeko'ya ne zaman altmıştan sonra girdiğinde bence Dzeko'da daha fazla fayda oluyor.
Evet.
Çünkü diri bir Dzeko, yorulmuş karşısında bir rakip gördüğünde çok daha fazla boşluklarını buluyor. Daha diri bir şekilde atağa kalkıyor ve oyunu daha iyi de kurabiliyor. Ee, Çağlar için şunu söyleyebilirim.
Bu arada o bölgede Çağlar'a geçmeden yani Kostić de çok etkili ve iyi başladı.
Çağ...
Bu noktada aslında belki farklı formasyonlar üzerinde de e, Kostic'i ligde daha fazla tercih edeceği bir senaryoda düşünebiliriz belki Mourinho'nun.
Size katılıyorum. Hatta bu maç özelinde futbolcuların Kostić girdikten sonra sürekli topu sağ tarafta tutup rakibi kendi üstlerine çekip daha sonra Kostić ile sol tarafta buluşturma çabasını gördük.
Evet. Evet.
Kostić çünkü ayağı çok iyi, çok temiz bir oyuncu ve Avrupa'nın en iyi ortacılarından biri.
Hı hı.
Çok iyi orta yapıyor. Kostić bence Fenerbahçe'ye çok yararlı olacak. Özellikle ortaları, özellikle asist deneyebilecek, hatta orta değil ben asist diyeyim. Birçok asist yapacağını düşünüyorum. Çok faydalı bir oyuncu Fenerbahçe için.
Hı hı.
Çağlar konusuna gelirsek, Çağlar'da bir süreden beri bir form düşüklüğü var. Bu bariz bir şekilde gözüküyor. Ee, öne çıkamıyor. Sürekli geride kaldığı için takımı öne çıkaramıyor.
Hı hı.
Bu en önemli problemi. Yani kendi formsuzluğu bir yana, takımı da öne itmediği için, takım da öne çıkamadığı için bloklar arasında oluşan boşlukta Fenerbahçe çok yoruluyor. Bence kendisi de bunun farkında. Bunu size çok net bir örnekle anlatayım. Trabzonspor maçında saha içinde attığı bir pastan sonra, karşılayamadığı bir toptan sonra yüzüne kendisine vurduğunu mutlaka görmüşsünüzdür. Kendisi de performansının düşüklüğünden bence çok emin ve bunu görüyor. Aslında bizim hepimizin kafasında Djiku, Beka ikilisi var. Ama Mourinho her maça ayrı bir on bir yazıyor. Yani rakibini analiz ediyor, rakibinin e, santraforlarına bakıyor. Eğer cılız bir santrafor varsa ona göre bir e, stoper seçiyor. Rakip analizi üzerine çok fazla çalışıyor Jose Mourinho. Bu farklılıkların sebebi de bu. on birdeki farklılıkların sebebi.
Hı hı. Peki mesela A Z Alkmaar maçına geri dönersek orada nasıl bir on bir bekliyorsunuz?
Eğer Djiku e, sakatlanmadıysa e, bu on birle çıkar gibi görüyorum ben. Hani bozmaz gibi görüyorum.
Hmm.
Ama bir süredir Dzeko'yu oynatmıyor. Dzeko'ya mutlaka ben yer vereceğini düşünüyorum. Çünkü Jose Mourinho ligi uzun bir maraton olarak görüyor. Ve bir yüz metre koşusu olarak değil. Bunun altını çok fazla çiziyor. Ve bu uzun maratonda bütün oyunculardan ihtiyacı var.
Hı hı.
Ee, diğer takımlar gibi böyle erkenden form tutturup Fenerbahçe'yi ilk maçlarda böyle müthiş bir oyun seyrettirmedi. Çünkü onun hedefi zaman içerisinde açılan bir kadro oluşturmak. Bu kadroyu oluştururken de oyuncularının hepsinden bir şekilde fayda almak istiyor. Ben ileride Cenk ve Oğuz'u da kullanırsa şaşırmam. Çünkü bu uzun maratonda kendisine tüm oyuncuların fayda sağlamasını istiyor. Bir de şöyle bir parantez açalım. Artık bir Ocak yaş yaklaşıyor.
Hı hı.
Transfer döneminde Fenerbahçe için Talisca ismi çok konuşuluyor.
Evet.
Sezon başında da çok konuşuluyordu. Ee, Jose Mourinho,
Talisca'nın gittiği günden beri konuşulmadığı bir transfer dönemi ben hatırlamıyorum.
evet.
Beşiktaş için de konuşuluyor. Ara ara Fenerbahçe'nin de gündemine geliyor. Ee, yani Talisca gündeme gelir. <laughs>
<laughs> Jose Mourinho'nun sezon başında daha iyisini bulalım, hani bekleyelim deyip istemediği söylenmişti. Fakat Fenerbahçe'de de on numarada Szymański bölümünde bir bitiricilik eksikliği var.
Evet.
Ama bana kalırsa otuz yaşında bir oyuncu Talisca. Son dört senesi Suudi Arabistan. Daha önce Çin var. Şu an Nasır'da. Suudi Arabistan'dan tekrar önemli liglere dönen oyunculardan bir tek N'Golo Kante ve Josef de Souza'nın performansı iyiydi.
Evet.
Oradan gelen oyuncular için gerçekten zor oluyor. Bir Dybala ismi geçiyor. Dybala gerçekten çok iyi bir oyuncu. Hani otuz yaşında, en azından o Suudi Arabistan gibi yolunu başka yerlere tercih etmemiş.
Bu arada sizce ihtiyaç gerçekten on numara pozisyonu mu? Çünkü normal şartlarda Szymański de aslında daha fazla e, gole gitmeyi, asist yapmayı düşünen bir oyuncuydu geçtiğimiz sezonlarda ama e, Mourinho sistemiyle birlikte biraz daha arkaya gelmeye başladı. Biraz daha savunmacı yapısını öne çıkarmaya başladığını gördük. Yani eğer Jose Mourinho öyle e, bir profilden e, biraz daha savunmacı bir profil yarattıysa ekstra bir de Talisca gibi hücumcu bir profil daha ister mi acaba?
Bence istemez. Özellikle elinde bir Tadic varken istemez.
Yani.
Çünkü eğer Tadic'i on numara da koyabilir. Bir de Talisca'nın ben geldiğinde form durumunun ne olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Bizim hep aklımızda,
Hem öyle evet, Talisca'ya bir de savunma yap diyemezsiniz yani hani Talisca.
kesinlikle bizim hep aklımızda Beşiktaş zamanındaki fit, hani golleriyle, frikikleriyle oyun değiştiren Talisca var ama o üzerinden çok seneler geçti.
Evet tabii. Evet.
altı sene geçti.
Bence Jose Mourinho istemez. Bir de Fenerbahçe'de bence şöyle bir durum tartışılıyor transfer rotasında.
Doğru düşünüyorum.
Biz günlerce burada Medina konuştuk. Medina profili neydi?
Evet.
yirmi üç yaşında. Hı hı. Fenerbahçe'ye gelecek. Fenerbahçe'den sonra da transfer yapabilecek. E, oyuna çok fazla yüreğini ortaya koyan, çok fazla çalışan, bir kere Jose Mourinho sahada koşmayan hiçbir oyuncuyu, atletik seviyelere gelmeyen hiçbir oyuncuya yer vermez. Yani ben Talisca'yı da Dybala'yı da ben çok fazla isteyeceğini düşünmüyorum.